Yavuz Hocam merhabalar.
Merhaba.
Yavuz Hocam, halk arasında mutluluk çubuğu olarak tabir edilen penil protez diye bir aparat mevcut. Bunun ameliyatı mevcut. Bununla alakalı bugün bir sohbetimiz olacak. Öncelikle başlayalım. Penil protez nedir hocam?
Şimdi penil protezi anlamak için önce penisin sertleşmenin nasıl olduğunu bilmek lazım. Şu resimde gördüğünüz gibi penisi sertleştiren iki tane çubuk var. Bu çubuk etrafında bir kılıfla sarılmış. Bunun içindeki süngersi cisimlerin içerisine kan pompalanmasıyla bir nevi hidrolik sistemle penis sertleşir ve iner. Penil protez işe tamamen bu sistemi taklit eden, hatta daha ideali, istediği kadar sertleşmeyi sağlayabilen bir alet icat edilmiş. 50-60 yıl önce Scott tarafından icat edilen bir alet hala aynı sistem biraz daha revize edilerek devam etmekte. Ne yapıyoruz biz burada? Bu çubukların tamamen rezervini tükettiği durumlarda bu çubukları takarak, aslında bunun bir de ara parçası var. Bu çubukların yerine buraya yerleştiriyoruz. Peki nasıl çalışıyor diye bir soru gelirse tamamen bu sistemi taklit ediyor. Bir kere bir rezervuar, bir deposu var bunun. Bunu karnın içerisinde bir yere hiçbir şekilde iz bırakmadan takıyoruz. Aynı zamanda bir pompa ve kumanda panelini testislerin arasına yerleştiriyoruz. Şuradaki pompayı birkaç kere şişirerek buradaki özel bir sıvının bu çubukların içerisine girmesini sağlıyoruz. Bu işlem tamamlandıktan sonra tam bir sertleşme sağlanıyor. İdeal bir sertleşme sağlıyor. İstediği kadar hasta bunu tutabiliyor. Boşaldıktan sonra bile sertlik devam edebiliyor. Peki nasıl indiriyoruz? Şurada bir düğmesi var. Bunu bir kere kuvvetlice bastığımızda bunun içerisine gitmiş olan bu sıvı, serum fizyolojik sıvısı geri kaçıyor, iniyor. Tamamen normal penisin işlevini daha mükemmel olarak taklit eden bir aparat.
Hocam bu konuyla alakalı bir ufak sorum olacak. Bu pompa kumanda mekanizması testis torbasının içinde mi oluyor? Yoksa dışarıda bir yerde mi oluyor?
Kumanda bir kere dışarıdan hiçbir şekilde, hele bizim yaptığımız yöntemle izle bırakmadan tamamen içeride oluyor. Dışarıdan partner, hiç kimse bunun penil protez olduğunu anlamıyor bile.
Peki hocam hangi hastalara penil protez takılır?
Şimdi efendim genellikle kanıta dayalı tıp açısından bizim 4 basamak tedavimiz var. İlaç, enjeksiyon, yaşam tarzı değişiklikleri işe yaramadıysa bunu takmak durumunda kalıyoruz biz. Bir de prostat kanserinden sonra çok kötü invazif, yani saldırgan kanserlerde biz büyük, radikal, büyük bir ameliyat yapıyoruz. Bu hastaların çoğunda Efendim peniste sertleşme gücü sıfır oluyor. Aynı zamanda idrar kaçırma da oluyor. Demek ki prostat kanserlerinde de takıyoruz bunu. Dolayısıyla normal şartlarda da takılabiliyor. Bazı hastalar da üçüncü basamak tedavisini istemeden de direkt takmayı talep ediyorlar. O zaman da takabiliyoruz biz bunu.
Peki hocam, ne olduğunu anladık, nasıl kullanıldığını anladık. Birkaç farklı ameliyat tekniği var. Sizin uyguladığınız ameliyat tekniğin iz bırakmadığını biliyorum. Komplikasyona sebep olmadığını biliyorum. Hem diğer ameliyat tekniklerinden bahsedip daha sonrasında da kendi ameliyat tekniğini, uyguladığınız ameliyat tekniğinden bahseder misiniz?
Şimdi efendim kendi ameliyat tekniğinden çok biz burada fonksiyonun normale dönmesini sağlamanın ötesinde estetik kaygıya da önem veriyoruz. Çünkü bu penisin kökünden yapılan bir kesiyle de yapılıyor. Dışarıdan kötü bir iz kalıyor. Onu tercih etmiyoruz. Onun bir takım sakıncaları da olabiliyor. Burada his kusuru meydana getirebiliyor. Ya da perineden, apış arasından yapılabiliyor. Benim tercih ettiğim, yine bu konuda pek çok otörün de tercih ettiği yöntemde herkesin penisinin ve torbalarının orada bir çizgi var. Doğal bir çizgi. Sadece bu doğal çizgiden bir kesi yapılarak ameliyattan sonra orta hatta buradan biraz göstermek çok zor oluyor.
Nerede hocam o doğal çizgi?
Perine apış arasında oluyor. Apış arasında da değil. Şimdi penisi, şunu penis olarak hayal edin. Penisten itibaren şurada bir doğal çizgi var herkeste olan. Bu torbalara kadar ilerliyor. Şuradan küçük bir, bizim ameliyat videomuzu izleyecek olursanız onu görür. Şuradan küçük bir kesik yaptıktan sonra onun içerisinden şu kavernöz cisim dediğimiz çubuklara ulaşıyoruz. Oradan küçük bir kesi yaparak bunların içerisindeki bu işe yaramayan süngersiz cisimleri boşaltıyoruz. Bunu onun içerisine yerleştiriyoruz. Bitmedi. Önceden de bunu yerleştirmeden önce şu rezervuarı, bu 60 ile 100 cc arasında bir mayi, bir sıvı muhafaza ediyor. Onu da aynı o küçük kesiden kasık kanalının içinden sokuyoruz. Oraya yerleştiriyoruz biz bunu. Kesinlikle belli olmuyor. Hiçbir sıkıntısı olmuyor. Ayrıca
Diğer yöntemlerde nasıl oluyor hocam bu işlem?
diğer, bu çok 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 önemli bir soru. Diğer yöntemlerde ayrıca bir başka kesi de yapmak zorunda kalıyorsunuz. Yani
Apış arasından yapılanında mı?
apış arasından da olsa yukarısında da olsa daha kompleks, daha hastaya zarar verici bir işlem oluyor. Halbuki bizim yaptığımız teknikte bunu da yarım kaldı anlatmakta. Bunu da torbaların arasına, yani Skrotum dediğimiz yere koyuyoruz. Bunu dışarıdan partneri hiçbir şekilde anlamıyor. Yani böyle bir kişide herhangi bir şekilde bir yapay bir aparat olduğunu kesinlikle anlamıyor. Hiç iz de kalmıyor. Dolayısıyla tam normali taklit eden bir aparatı takmış oluyoruz.
Peki hocam, o zaman şöyle bir soruyla karşınıza çıkayım. Penil protezin herhangi bir zararı var mıdır? Veya bir komplikasyonu var mıdır?
Şimdi bu komplikasyon hastanın genel durumuyla da ilgilidir. Diyabetik hastalarda daha da özen göstermek lazım enfeksiyon yönünden. Özellikle son 10-15 yılda daha modern enfeksiyonu önleyici, mesela şu elimde gördüğünüz marka, ismini vermiyorum şimdi, antibiyotikli. Dolayısıyla bunlarda enfeksiyon ihtimali de çok düşük oluyor. Ama tabii obez, hipertansiyonlu, kanama riski olan hastalarda daha özen göstermek gerekiyor bunlarda. Çok deneyimli elde herhangi bir komplikasyon olmadığını ifade etmek isterim.
Hocam peki ameliyat sonrası herhangi bir his kusuru söz konusu olur mu?
Şimdi his kusurundan ameliyatın kesisine bağlı olarak soruyorsanız penisin kökünden yapılan da kısmen deneyimsiz ellerde şundan dolayı, şimdi bakın şu penisin üst yüzeyinde bir takım damar ve sinirler var. Bu sinirler arkaya doğru gidiyor. Eğer bu kesi esnasında, çünkü yukarıdan takıyorlar, ben asla o yöntemi kullanmıyorum. Bu arada bu sinirler penisin çevresini sarıp peniste his oluşturan sinirler. Bunlar teknik olarak biraz daha deneyimsiz olan kişilerde burada zarar verebiliyor. O zaman penisin cinsel birleşme esnasında his kusuru olabiliyor ama çok fazla bir komplikasyon olduğunu söylemek doğru değildir.
Hızlı soracağım birkaç sorular var. Hızlıca da cevaplayalım. Taburcu süresi ne kadar?
Şimdi bu da oldukça güzel bir soru. Normalde sağlıklı bir insanda, yandaş hastalığı olmayan, diyabeti olmayan, kalp rahatsızlığı olmayan insanlarda bir günde çıkıyor bu maksimum. Öbürkülerinde hastalığa bağlı olarak 1-2 gün daha ekstradan tutabiliyoruz.
Peki ameliyat süresi ne kadardır?
Ameliyat süresi, ben kendi rekorumdan bahsedeyim. Normalde 1-1,5 saat olabildiği gibi 4-4,5 saat sürenler de olabiliyor. Çünkü bu ameliyattaki esas prensip etrafındaki kılıfa zarar vermemek. Bunu yaparsanız eğer ameliyat esnasında bunu perfore delerseniz ameliyatı bırakıp gitmeniz lazım. Milimetrik gitmeniz lazım. Dolayısıyla süre hastanın durumuna ve aynı zamanda Peyronie hastalığının ciddiyetine göre değişmek üzere 1,5 ile 2-3-4 saat arasında değişebiliyor.
Peki hocam, son sorumla geliyorum size. Bu takılan penil protez herhangi bir peniste küçülmeye veya daralmaya sebebiyet verir mi?
Sorunuza şöyle cevap vereceğim. Şimdi bir kişinin doğumsal olarak penisinin büyüklüğü neyse odur. Ama yaşla birlikte etraftaki kılıfın elastikiyeti kaybolduğu için zamanla peniste bir küçülme meydana gelebilir. Ayrıca prostat kanserlerinden sonra da bir küçülme meydana gelebilir. Dolayısıyla bir de şunu ifade etmek lazım. Penisin görünen kısmı 3'te 2'sidir. 3'te 1'i de gömüktür. Bunun üstünde bir küçülme meydana gelmez. Biz ameliyat esnasında penisin milimetrik boyunu gerçek olarak ölçtükten sonra bu seçtiğimiz setten bunu takıyoruz. Dolayısıyla
Yani marka böyle ölçülerle geliyor, hazır bekliyor.
bir set halinde geliyor. Biz hastaya tam ölçtüğümüz boya göre takıyoruz. Mesela 5 tane setten birisini 2 ona göre takıyoruz yani.
O zaman peki bir şey daha diyeceğim. O zaman işte prostat kanseri vesaire sebeplerle peniste bir küçülme olursa o zaman penil protez takılması büyütme, yani eski normal boyuna ulaşmasını sağlıyor diyebilir miyiz?
Tabii. Bu da güzel bir soru. Enine boyuna genişlemenin en modern olanı bu. Zaman içerisinde bu normalde küçük olan şeyler birden değil ama hem enine hem boyuna zaman içerisinde eskisine uygun mesafeye gelebiliyor. Ama bu 6 ay bir sene sürebiliyor. Bu LGX diyoruz, markasının ismini vermediğim için yanılgıya sahip olmak istemem.
Tamamdır hocam. Çok teşekkür ederiz.
Bir şey daha ilave etmem lazım.
Buyurun.
Şimdi prostat kanserinden sonra mutlaka hasta kanserden kurtulduktan sonra kanserin ameliyatının komplikasyonu olarak değil de bu gibi hastalarda mecburen penise giden sinirler ve damarlar kesmek zorunda kaldığımız için oradaki idrarı tutan mekanizmalar da arıza gördüğü için bu gibi hastaların hem penisleri çalışmıyor, sertleşme olmuyor hem de idrar kaçırmaları olabiliyor. Biz aynı kesiden efendim hiç farklı iz bırakmadan hem mutluluk çubuğunu takıyoruz hem de bu idrarı tutan mekanizmayı takıyoruz. Bunu özellikle vurgulamak istiyorum.
Teşekkürler hocam. Çok sağ olun.